Geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor?
Önce Cüneyt Bey konuşsun.
Merhaba Esra Hanım.
Geçen hafta ne gündü bu yaşananlar? Çarşamba mı, perşembe mi?
Evet.
Senin kararını bekliyoruz. Nasıl gidiyor sorusuna niye cevap yok?
Birazdan zaten her şeyi anlatacağım. Onun içerisinde de nasıl gittiğini hep beraber göreceğiz.
Hı hı.
Öncelikle Luvrita'dan bahsedeyim. Gerçekten dış güzelliğiyle birlikte gerçekten içi de güzel bir kadın. Yani Luvrita ile ilgili çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Yaşamış olduğu birçok şey var.
Evet.
Bunları daha sonradan bana talip olduktan hemen sonrasında bize lanse etti. Kimseyi geçmişiyle yargılayamayız. Neden günahların farklı diye insanlar birbirlerini de yargılamamalı bence.
Hı hı.
Her şeyi aştım. Kendimle ilgili her şeyi aştım. Aşamadığım tek bir konu var. O da ailem. Yani böyle bir şeyi benim ailem kabul etmiyor. İkisinin arasındayım şu anda. Gerçekten Luvrita'yı sevebileceğime inanıyorum. Gerçekten ona karşı bir şeyler hissediyorum. Ama ailem söz konusu olunca aşamıyorum. Ve büyük cephe alındı bana karşı. Tüm kardeşlerim, annem, babam büyük bir cephe alındı. Kırmak istemiyorum. Gerçekten dediğim gibi kendisine karşı hislerim kuvvetli. Gerçekten beni aşka inandırabileceğini de düşünüyorum. Ama aileyi geçemiyorum. Ve bunun bitmesi gerekiyor.
Nasıl bir tepki verdiler?
Yani nasıl bir tepki verdiler? Asla olmaz böyle bir şey.
Asla olmaz.
Asla olmaz. Bununla ilgili birkaç şey de yaşadım hatta. Olmaması için elinden geleni de yaptılar. Birçok şeyimi de kaybedebilecek duruma geldim. Kendi varlığımdan bahsediyorum. Yani ailem her şeyi kesti benden şu anda. Ve ben bunu bitirmek istiyorum.
Luvrita?
Ailem tamamen karşı bu konuda.
Ben söz verdim. Eğer bu aşk bitireceğiz, bir daha gelmeyeceğim. Ama gerçekten ben onu çok seviyorum. Hala da seviyorum. Ben bitmese bunu istemiyorum.
İki gün canlı yayına çıkmadı. İkna edemedim için aile. Ben düşünüyorum siz bana yardım edersiniz.
Cüneyt'in ailesini ikna etmedi.
Evet.
Eder miyiz Cüneyt? Ben elimden geleni yaparım.
Yani bilmiyorum. Yani inşallah diyebilirim ama biraz zor. Gerçekten zor.
Biraz zor.
Ya bu kadar katı olmasının sebebi çok zaman da geçirdim ailemle de.
Evet.
Yani bu kadar katı olmasının sebebini ben de anlamış değilim. Yani şu an bu durumu bitirmezsem görüşmüyorlar benimle. Açık söylüyorum. Tabii ki ben kendi hayatımı kendim seçebilecek yaştayım.
Peki Luvrita'nın hani geçmişte çocukluk denilecek yaş, yani çocuk yaşta gelin olmasının konusu ayrı, yabancı gelin olması acaba bir sorun mu?
Yabancılıkla alakası yok. Sadece burada ilk söylediğimde de burada günahsız hiç kimse yok. Hiç kimse ben günahsızım diyemez. Ve burada birisinin ayıbını çıkartırken kimseye taş da vermiyorlar, bir şey de takmıyorlar. Bu ayıbı çıkartan buradaki arkadaşlarımız da değil tabii ki. Yaşanmışlık var ama bu yaşanmışlığı bence sadece bana söyleseydi belki bir nebze olsun kendim bunları aşardım.
O da yalan ama.
O da yalan ama herkesin bilmesi aşabilecek seviyeyi kapatıyor.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Bazı insan,
Sen günü kurtarırdın öyle.
Evet. Evet.
Sen günü kurtarmayı tercih ederdin.
bazı ins-
Hani ay şu nikah yapılana kadar diye günü.
Evet.
Babamın çok güzel bir sözü vardır. İlişkiler gizli, bu çok kaba bir söz ama doğum alenidir diye her şeyi saklayabilirsiniz ama bir yerde mutlaka bir firesi vardır. Bir de bu saklanacak ayıp bir şey değil ki ya.
ben bir şey
Tabii ki de değil ayıp bir şey.
Ayıp bir şey değil, günah bir şey değil, seçim hakkının olmadığı, sana dayatılan, yaşadığın mecburiyetler var. İnsan çocuk yaşta ki yaşadıklarının hiçbirinden sorumlu değildir.
Ben bunları zaten aşıyorum.
Ama olgunluk yaşında attığı her adımın, verdiği kararın arkasında durmak zorundadır.
Evet.
Çocuk cehaleti diye bir şey var.
İşte
Hatalar yapıldı.
Buyurun.
Çok insanlar yorum yazıyorlar. Çok insanlar locdan söylüyorlar. Ben yalan söyledi. Ben yalan söylemedi. Ama hiçbir şey söylemek tercih etti. Ben düşünüyorum, bu benim hayatım. Ben de öyle hakkım var düşünüyorum. Ben evleneceğim kişiye tabii ki bu hikaye anlatırdım. Ama her insanda anlatmayı hakkım vardı. O yüzden anlatmadım. Her insanda geçmişinde var, gelecek de var. Benim gelecek mutsuz olmadığım için ben onu unutmayı tercih ettim. Yalan söylemek tercih etmedim. Her insan da eğer hakkım verse, siz kötü geçmiş hatırlamak ister mi mutluluk yaşamak? Ben düşündüm, her insan mutluluk seçer. Ben de bir şey yapmadım, tek mutluluk seçtim. Her yaptığım hatadan cevabım tek ben vereceğim. Her insanlar konuşuyorlar. Benden cevap verir gibi. Hiç kimse vermiyor o cevabı. Tek konuşuyorlar. Ama mutsuz zamanda da, mutlu zamanda tek benim, ben veriyorum o cevabı.
Hayat benim diyorsun.
Hayat benim. Ve ben mutluluk tercih etti. O mutlu yolda geçmek istiyorum.
Peki. Annenin adı ne?
Yüksel.
Yüksel teyzeye ben buradan sesleniyorum. Biraz önce söylediklerimi dinlediniz mi bilmiyorum. İnsanların olgunluk yaşlarında seçimleri kendileri yaparlar. Ama çocuk yaşta o seçimlere mecbur bırakılırlar. Belki Luvrita'yı karşınıza alıp bir dinleseniz, o kendi hikayesini sizle paylaşsa, bu iki genç arkadaşımın mutluluğu için, biri de sizin evladınız, canınızdan çok sevdiğiniz, o damatlığını görmek, sen hiç evlilik yapmadın değil mi?
Hayır ya.
Damatlığını görmek istediğiniz anın hayalini kuruyorsunuz. Ben de erkek annesiyim. Şimdiden bile insan düşünüyor. Belki kalbiniz yumuşar. Ben inanıyorum ki annelerin kalbi katı değildir. Ve şunu biliyorum. Ne kadar karşı çıkarsanız onları o kadar hataya ve ilişkiyi de o kadar çıkmaza ve tutkuya dönüştürürsünüz. Her şey sizin gönül rızanızla olsun. Ben anneyle de ekip arkadaşlarım da konuşacaklar. Kendinizi üzmeyin. Daha bismillah yeni başladık. Güzel haberler geleceğine inanıyorum.
Gözlerinden gözlerime bir damla olsun içinde, sevinçlerim kararsın.
Yüreğimden yüreğine sözcükler aksın dost.
Senin çıkışına takıldığım için soruyorum. Cüneyt, hemen hızlıca soracağım. Sen mi? Duyuyor musun beni? Bir şey soracağım çıkışına takıldığım için.
Efendim Esra.
Sen mi bu ilişkiyi istemiyorsun, ailen mi istemiyor? Ailen bahane mi?
Tamamen sadece ailem bağlı.
Peki. Teşekkür ederim. Sabiha ve Alper geliyor. Alper